Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan'ın oyunu ortaya çıkıyor mu? Seher Yaman'a nasıl bir sürpriz hazırlayacak? Duygu ile Ali arasında neler olacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Canan'ın gerçek yüzü ortaya çıksın, Yaman Canan'ı evden kovsun diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Canan'ın oyunu ortaya çıkmak üzere. Akıllı Yusuf'un Canan'ı çekmesi ve Yaman'ın bunu izlemesi Yaman'ın aklında şüphe oluşturacak. Böylelikle zaten annesini araştırıyordu ama bu araştırmasını devam ettirecek. Canan'a yakın zamanda mutluluk yok yani. Seher'imiz de Yaman'ın en sevdiği şeyleri öğrenme çabası içerisinde perişan oldu. Ama zaten Seher ne yaparsa yapsın Yaman'ın hoşuna gidecektir. Yeter ki Seher artık şu utangaçlığını bıraksın. Duygu da söylediğimiz gibi Ali'ye sert davranmaya ve kaçmaya devam ediyor. Ama onlar ne kadar kaçsa da olaylar onları daha da yakınlaştıracak. Böylelikle Duygu da kaçtığı hislerini anlayıp Ali'ye yakın olacak. Peki sizce Yaman Canan'ın gerçek yüzünü öğrenince ne yapar? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.